Kadın bireylerin önemi hayatın her alanında öne çıkmayı başarırken mahalle idaresinde de kadın muhtarlar birçok noktada farkını ortaya koyuyor.
Onlar hem anne, hem yönetici, hem de siyasetçi. Kadının olduğu yerde hiçbir şey imkansız değildir diyerek yola çıkan Niğde'nin kadın muhtarlarıyla bir araya geldik.
Kadın muhtar olmak gerçekten zor. Neden? Çünkü erkek egemenliğini kapsayan bir toplumda yer alıyoruz. Erkekler daha egemenliklerine düşkünler, kadın egemenliğini daha az kabul eden bir toplumda yaşıyoruz. O yüzden muhakkak ki bir zorluğu oluyor. Hani işlerimiz hemen olması gerekirken bazı zamanlarda konumumuzdan ötürü ikinci plana atıldığı da olabiliyor.
Çardak Köyü muhtarıyım. Köyün, köyüm altı yüz hanelik bir köy, belediyeye yakın bir köyü var. Benim görevim mahalle muhtarlarına göre biraz daha zor. Bugün bir belediye başkanının görevi neyse bir köydeki muhtarın da görevi odur. Her şeyiyle sorumlu, yoluyla, elektriğiyle, vatandaşıyla, müh-, bir mühür taşımak değil bizimkisi. Bizimkinin yükü ağır.
Hem kolay diyeyim hem zor diyeyim. Yani bir bayan için e, aslında e, güzel bir duygu yani. Güzel bir şeydir muhtar olmak ama dediğim gibi bazen e, zor e, şeyleri de oluyor. Dönemleri de oluyor.
Kadınlar için özellikle yaptığımız bir çalışma dersek, kadınlar biliyorsunuz el işlerini severler. Lif olsun, yazma kenarı olsun, bu işleri severler. Benim mahallemde Kayardı Park Millet Bahçesi var. Daha önce başkanımızın da izniyle Kayardı Park Millet Bahçesi'nde kadınlarımıza el işini, yaptığı el işlerini e, nakde çevirmeleri için bir pazar yeri gibi küçük bir yer kurduk. Onlar da çok memnun oldular. Alıcılar da memnundu, satıcılar da memnundu. Bu şekilde kadınlarımıza ekstra bir proje yapmış olduk.
E, memnunlar, seviyorlar, e, severek seçtiler.
Beni hep sadece bayanlar seçmedi. Erkek ben yediden yetmiş yediye herkesin oyunu al-, alarak geldim. Ve takdirle geldim. Teşekkür ediyorlar. Minnet, hiç yedi senedir ikinci dönemim hiçbir sorun yaşamadım.
Türkiye genelinde de parmakla sayılacak kadar kadın muhtar sayısı az.
Evet.
Peki bunun nedeni ne olabilir?
Biraz önce de bahsettiğim gibi ataerkil bir toplumda yaşamamızdan dolayı kadınlar e, toplumumuzda bir tık geride bırakıldığı için e, buna bağlıyorum ben. Hani kadın yapamaz gibi düşünülse de biz her şeyin üstesinden geliyoruz, her şeye rağmen.